Herkese tekrardan selamlar Mert Gültaş kanalının saygıdeğer oyun severleri. Bugün sizlerle yeniden gördüğünüz gibi Five Nights at Freddy oyununun beşinci bölümüyle karşınızdayım. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Hızlıca oyuna girmek istiyorum. Eğer siz de şu ana kadar hala kanalıma abone olmadıysanız ve videoma like atmadıysanız bunları yapmanızı öneririm. Eğer bunları yaptıysanız şimdi hızlıca oyuna başlayabiliriz. En son burada kalmıştık. Ee, Freddy bir baygınlık falan geçiriyordu. Şuradan gideceğimi hatırlıyorum. Bir tane ama... Aa, pes lazımdı. Pes'i almışız. Tamam, güzel. O zaman Lift Controls in Backstage Office. Backstage Office'in biz galiba şeyini bulduk. Ee, şurada ne var şimdi? Bu var. Bu var. Hmm. Evet, ikisi de aynı kapıymış. O zaman bu kapı da e, aynı kapı. Evet. Buradan da aynı kapı. <laughs> Nasıl zekiyim ama, değil mi? Çok iyi bir oyuncu değil miyim? Aha, şurada bir şey. Take security badge.
There's something else in here.
Bir şeyler oluyor.
What's this? It looks old.
Ne oluyor? Bu ne? Biraz eski gibi.
Gregory?
Security badge.
What did you do?
Efendim? Sen ne yaptın diyor.
Something happened.
Bir şey oldu. Ve seninle tekrar iletişime geçebiliyorum. Sen galiba benim sinyalimi düzelttin. Thank you. <laughs> Ne demek canım? Sinyal düzeltmek bizim işimiz. Tamam, sinyalini düzelttim, evet.
Communicate again. I think you fixed my signal.
Hiç ne demek.
Thank you.
I can see you on the monitor.
Ben thank you canım.
I didn't think you could stand up.
Beni çıkar artık buradan.
Consider it a second wind.
Beni kurtar artık buradan lütfen.
Freddy, I see Roxy and Monty on the cameras.
I see Roxy.
They're both coming to the office.
Do not let them in.
Geliyorlar. Aha.
The security doors are equipped with electrical deterrents.
Security doors are equipped with electric.
If you see them banging on the doors, hit the appropriate button.
Kapıyı vurduklarını görürsen tuşa bas.
The shock should stun them.
Aa.
Okay, but how do I get out of here?
Do you see the large vent in the floor?
Ne yapacağım ben? Large vent in the floor.
You are probably standing right on top of it.
Large vent şunu diyor galiba.
If I can reach the room under you, I should be able to force it open and let you out.
Bunun üstünde durursan seni gelip alabilirim gibi bir şey diyor ama anlamadım.
All the doors appear to be on lockdown. Hmm. Look for me on the monitors.
Allah Allah.
If you see me waving, push the button in front of the corresponding monitor to open the door.
Monitörlere bakıyorum, evet. Monitör, open the door. Abi ne yapmam lazım anlamıyorum ki. Monitörlere bak diyor, gelirlerse tuşa bas diyor.
Hurry, Gregory! I cannot stop her! Quickly, open the door.
Hangi door abi? Bu door mu? Bu door mu? Hangi door? Ne oluyor? Nereye vuruyorsunuz? Ona mı vuruyor? Bas bakayım.
Şuna mı vuruyor? Şuna vuruyor. Bastım. E, evet, elektrik çarptırıyor şu an. E, bu da buna vuruyor. Vurma lan. Aha, çarpıldın değil mi? Haha. Ne oldu? Neredesiniz? Bu burada. Buralarda bir şey yok. Bu burada. Bunlar çarpılmış. Bu geri geliyor. Aa, bu bu kapıya geldi. Ver elektriği. Oo. Ay, yanlış kapıya verdim. Şu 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 pardon pardon. Ver elektriği. Ne oldu cicim? Bu hangisine vuruyor? Şuna vuruyor. Şuna mı? Buna mı? Hangisine lan? Buna mı vuruyor? Ver elektriği. Haha, çarpıldın ha. Timsah haşlama en sevdiğim yemektir. E ben bunları mı bekleyeceğim abi böyle? Sabaha kadar bunları elektrik mi çarptıracağım ben? Alfred locks doors geliyor. Bu buna geliyor. Bu hala baygın orada. Lan vurma şimdi. Kurt haşlama. Evet, çarpıldı. Timsah haşlama zamanı. Tamam. Bir timsah haşlayalım. Room power. Ha, iki dakika boyunca mı? Hmm, anladım. Benim iki dakika boyunca sabretmem lazım. Anladım. iki dakikam var. Hangisine vuruyorsun canım? Ee, şuna mı vuruyorsun? Gel bakalım. Seni bir haşlayayım. Teşekkürler. Sen de biraz elektriğe şey oldun gibi, hasret kaldın gibi gel. Sen vururken ben hemen vereyim. Sağ ol. bir dakika kırk altı saniyem var. Tamam, ikisini de görebiliyorum şu an. Şu geliyor. Bu buranın. Hadi bakayım yoluna. Hadi sen de yallah. Hadi bakayım. Abi süre geçmiyor mu ya? bir on dört. Bağırma lan. Sonra şuradaki havalandırmayla bir işimiz var. Çünkü vent dedi. Vent Among Us'tan hatırlıyorum. Havalandırma demek. Bir tur daha gelecek herhalde şu. Aa, kapı değiştirdi. Şuna geldi. Al bakalım. Aa, bir şeyler oluyor bana. Bana bir şeyler oluyor. Bir görüntüm gidiyor gibi. Ne oldu? Ne oldu ya? Yaptım ya. Niye olmadı? Ben her şeyi yaptım. Kapılara elektrik verdim. Daha ne yapmam gerekiyordu?
Five minutes later.
Teddy hangisindesin? Fredik. Ha buradasın, burada. Pardon pardon pardon. Sen karanlıkta seni göremedim. Açtım. Tamam.
Open the door.
Open the door. Hangisi abi? Ne ara hangisine gittin? Burada yoksun. Burada. Ha, buradasın. Açtım. Ya vurma ne olur vurma bak. Sinirleniyorum. Ha. Hanımefendi vurmaz mısınız? Şu. Tamam. Teddy geldin mi?
Quickly, open the door.
Hangi kapı?
You can't hide forever.
Hangisindesin?
Give up.
Hangisinde olduğunu göremiyorum. Burada yok. Burada mı? Burada değil. Burada değil.
Keep searching. He can't hide forever.
Burada değil. Burada değil. Burada değil. Burada, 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 burada. Açtım. Geç. Mission update. Aa. Çıktım galiba. Ben yine elektrik vereyim de. Aa, veremiyorum. Elektrik veremiyorum.
Nobody will miss.
Escape vent'ten kaç. Elektrik veremiyorum şu an.
You're the best.
Kurtar beni.
You will find him. You can't.
Basamıyorum, basamıyorum. Ya, aha, ha, hoş geldin.
Jump down!
Oh be.
I'm Freddy!
Follow me to the atrium.
You saved me!
Uh.
That is a program disc for the stage show.
Ya nerede kaldın ya?
If you use it in the sound booth, you should be able to run a Showtime program, which will activate the lift.
Show diyor. If you sound bot Showtime program. Hmm, anladım gibi biraz. Dur bakalım. Ben gideyim mi?
He can't hide forever.
Ben gidiyorum o zaman. Ay bir save alayım lütfen. Bu bölüm zordu çünkü. Yes, yes, yes. Hadi Freddy. Devam Freddy. Beni kurtaracağız buradan. El birliğiyle beni kurtarmamız lazım. Evet, buraya çıktık abi. Her yol buraya çıkıyor zaten ya. Ne yapacağız şimdi?
Gregory, my systems are failing. Go to the sound booth on the third floor balcony.
Altyazı gitti.
Run the performance program on that disc, then meet me back on the stage.
Üçüncü kat balkondaki sound performance disk.
Please hurry. You do not have much time.
Üçüncü kattaki performans bir şeyine git diyor.
It is almost the end of the hour. I will wait here.
Oradaki sus tamam lan yeter. Üçüncü kattaki şeye git diyor. Aynen, use disk show başlat. Use disk on the sound bot active main stage. Üçüncü kat balkonundaki galiba şurada bir yerde. Ona git diyor. Ondan sonra orada bir şey yap. Benle geri gel burada buluş. Tamam. Ben öyle anladım yani inşallah. Doğru anlamışımdır da.
Freddy said the booth is on the third floor.
Üçüncü kat.
I heard that. Sneak away, little coward.
Hayır beni görmedin. Pencerenin içeri girdi ama ben burada yokum. İyi, müzik sakinlediğine göre demek ki sorun yok. <laughs> Niye kaldırdın onu?
Hey, kid, come on out. We're only trying to help.
Gerçekten ağlayacağım. Artık bu denemede de olmazsa ağlayacağım.
Your family is looking for you.
Ne olur git ya.
I bet I'm your favorite.
Git.
Wants candy?
Ya hadi oradan ya. Hadi oradan. Şu şeyin arkasına girersem kurtulurum gibi. Kurtulurum gibi.
Who wants candy?
Burası onların bug'lı noktası. Burada kurtulabiliyorum. Huh. Oyun oynarken bir anda kalpten gideceğim ya. Ay pardon.
That should do it.
Showtime başladı.
I hope Freddy's okay. I should get back to the stage right away.
Missions used to... Evet. Şimdi oraya koşmam lazım. Tamam. Çok hızlı bir şekilde gidiyorum. Eğer bu tavşan bir daha çıkarsa ona bir tane havuç verip onu döveceğim ya. Sinirlerimi bozdun. Abi geliyor işte tavşan, yine geliyor ya. Yine geliyor.
Staff only.
Abi Allah belanızı versin, ne diyeyim.
Who wants candy?
Beni çıldırttınız burada ya.
I'll take you to Are you lost?
Gelme sen mi?
Our friendly security staff can help. I bet you don't even have.
Lütfen gelme, lütfen, lütfen, lütfen gelme, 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 buraya gelme.
Don't care. Who wants candy?
Bu oyun gerçekten çok zor.
Nobody will miss. You think you're better than me?
Bu bölüm bozuk. Bu bölüm net bozuk.
I hope Freddy's okay. I should get back to the stage right away.
Gitmeye hazırım. Koş. Ama bu gücün böyle çok saçma yerlerde bitiyor senin ya. Ya niye böyle yapıyorsun? Bana yine bir şeyler geliyor.
Who wants candy?
Gel. Gel buraya.
Our friendly security staff can help. Are you lost? Employees only.
Ben asla buraya gelmedim. Bunun içinde değilim.
Where are you?
Burada değilim. Hiçbir zaman burada olmadım. Gidiyorsun şu an. Şunun arkasında.
I am just trying to help.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Are you lost? You can't outrun me.
Teddy.
You're the best.
Teddy yardım et.
You will
Freddy. Freddy. Geldim geldim geldi geldim.
Great job, Superstar.
Ah.
Just push that button. The lift will take us down to parts and service.
Oh no! What time is it? That moon thing's gonna get me! There, on the wall!
Uf.
Quickly, get to the recharge station.
Ne oluyor ya?
Follow me.
Recharge Station'a git gidelim diyor. Beni takip et. Edeyim. Ne oluyor ya? Sen nereden geldin? Recharge Station nereden gideceğim biliyor musun? Peki bu görüntü niye böyle oldu? Recharge Station. Şura mı? Şura Recharge Station diye biliyorum. Evet. Niye girdim bunun içine? Freddy! Oğlum Freddy'ye bir şey yapmayın sakın. Freddy cortladı ya. Freddy gidiciydi zaten. Yaşlıydı, ben anladım onu. Buraya götürdü. dört level.
Freddy! Can you hear me? Freddy's in there! I have to get him out!
Bu ne ya? Burada ilginç bir şey var. Görmüyor herhalde. Freddy'yi götürdüler. Ben buradan mı çıkacağım? Yo, cam var burada. Bir kayıt yeri yok mu lütfen? Bir kayıt yeri lütfen. Burada bir şey yok. Şu geride bir yol vardı.
Hi, please take this map. Take a map.
Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin Allah. Harita için teşekkürler.
Thank you. Please enjoy.
Ugh! I hate that thing!
Ben teşekkür ederim. Bir daha beni korkutursan Bahçeli'ye gel. Ankara Bahçeli Evler'de seni bekliyor olacağım. Kayıt mı? Şu kayıt mı? Şurada kayıt var gibi. Abi flashlight'mış ya. <laughs> Aklım çıktı.
Nereye geldim? Buraya mı? Benim görevim ne peki?
Hmm, it's a map of the utility tunnels. It looks like there's a security office nearby.
Mission'ım ne? Find way into parts and service.
If I can find another security badge, I can get into parts and service.
Parts ve service'e bir yol bulmam lazımmış.
Freddy, there's something here.
Bu ne ya? E bu duruyor. Ama çok da hareket edecekmiş gibi. Bir saniye. Red light, green light. Bak. Ben ona bakmayınca geliyor. Red light, green light, red light. Bak bakmayayım ona. Ne oldu? Red light, green light oynuyoruz demek ha? Aha na ho. Çipiyor şimdi da. E ben orada değilim ki salak. Git istediğin yere kadar. Çok ilginç şeyler oluyor şu an burada.
It's locked.
Bura kapalı.
I, I wonder if there's a way around.
Aa, buradan alabiliyorum. Alayım bari. Geliyor mu bana doğru? Gelmiyor. Git bakalım.
Not again!
Ya bir şey geliyor. Koş. Koşar mısın? Koş. Bir şey, arkamda bir şey var. Arkamda bir şey var. Beni yakaladı mı? Ne çirkin bir şeysin, git peşimden ya. Aa, gece gece. Ruh hastası manyak <laughs> diye geliyor. Fare var burada. Fareden korkarım. Kayıt. Lütfen kayıt. Lütfen. Açma. Açma. Lütfen kayıt. Açma. Yandaki kapıyı sakın açma. Kayıt. Önce kayıt. Bu oyun kayıtla bitiyor. Yes. Tamam. Şimdi saniye. Açma, açma. Ben sana aç dedim mi? Açma. Şuraya bir gideyim. Bura kapalı. Tamam. Dönüyorum o zaman. Aç. Ne var? Bu ne? Bunlar aslında yardım etmeye mi geliyor ya? Daha deminki red light green light oyuncağı değil mi bu? Benim görevim neydi tam olarak? Get a security badge from warehouse office. Find a way into parts and service. Ha, o Freddy'yi aldılar içeri. Biz bir kere onu o oradaki odaya girmeye çalışıyoruz galiba.
Hey, that wall just moved.
Ne var? Eh. İkiniz de oradasınız ve benim yanınızdan geçmem gerekiyor. Ekrana atlarsanız... Hmm.
So this is what you look like inside?
Kapı açılmıyor mu?
Creepy. I like you better with your shell on.
Aa. Hadi git. İşine bak. Kapanmıyor mu? Peşimden geliyor olabilir mi şu an? Olamaz. Peşimde geliyor bu. Seni görüyorum ama gelme lütfen. Bu çalışıyor mu? Bunlar çalışmıyor herhalde. Aa, ben nereye gidiyorum? Geliyor mu? Gelmiyor. Aa, bu takip etmeler de yeni başladı ha. Bunlar da yeni moda oldu. Yani tavşandan kaç, kurttan kaç, timsahtan kaç. Bir de gel red light green light'lardan kaç ya. Ya gelme gelme, seni görüyorum. Seni görebiliyorum. Nereye geldim lan ben? Ha. Niye giremedim? Gir. Kapat kapıyı. Ha. Bu ne? İçinden saçma sapan bir şey çıkacak değil mi? Nightmare Plush. Evet, gerçekten bu oyuncaklar ne işime yarayacak bilmiyorum ama yine aktive oldu bu. Bak. Her yeri ayrı oynuyor bunun. Ben o zaman niye buraya geldim? Abi çıldıracağım ya net. Net kafayı yiyeceğim şimdi. Sen kal burada. Arkamda mı? Basar mısın şu tuşa artık çocuk adam? Nere açıldı? Nere açıldı? Abi ne kadar kötü bir oyun ya bu. Ya git. İnşallah doğru yoldayımdır. Bu kapılar geri kapanmıyor mu? Buralardan geçtim gibi hatırlıyorum ama. Buradan geçmedim mi ben? Aha, buradan geçmedim ki. Yo, geçtim bir saniye. Şuradan mı geldim ben? Bunun bir tuşu yok mu bunun? Abi ışığım bitiyor, hayır. Çık ya çık. Abi bura açılmıyor. Bunlara baka baka karanlıkta gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Ya git git.
Ben nereden geldim ya? Açtım mı? Nereye açtım? <sighs> Arkamdaymış. Ben nereye gidiyorum? Flashlight'lık yok mu acaba? Burada. Işıksız kaldım. Gerçekten. Çıldırmak üzereyim şu an. Evet. Evet, ışığım bitti. Evet. Sağ ol. Işığımın bittiğini söylediğin için teşekkür ederim. Işığım bitti. Bunu geri kapatamıyor muyum? Bunu kapatmak istiyorum şu an. Kapatamıyorum. Işık da yok. Ben geçerim ki buradan. Bu sefer hızlı oynayacağım. Hiçbir şeyden korkmayacağım. Flashlight'ımın ışığının şarjı var mı? Şarj daha sağda çıkardı. Hiç çıkmıyor şimdi. Tamam, hazır. Hadi bakalım. El mi yaman, bey mi yaman görelim.
Hey, that wall just moved.
Hadi bakalım. Aynen. Aynen.
So this is what you look like inside? Creepy. I like you better with your shell on.
Aynen. Aynen. Hadi. Basit. Yapabilirim. Basit. Yapabilirim. Sadece yolu kaçırmamam lazım. Yolu kaybetmemem lazım. Ama buraya kadar çok hızlı gelebildim. Şunu al. Gözümü senden ayırmıyorum. Çünkü senden daha zekiyim. Hadi bye. Hop. Hadi yallah.
Hop. Burada mısın? Değilsin. Koş. Koş Forrest koş.
It's the security office.
Tamam, açıldı. Abi bunların hepsi canlanınca ben peki ne yapacağım?
Should be one of those badge head things in here.
Bir saniye. Önce bir haritayı keşfetmem lazım. Şimdi burada bu, bu çıkacak, bu çıkacak, bu çıkacak. Ben şöyle geri geri açılırsam sağ arkaya mı açılmam lazım? Başka kapı var mı? Başka bir kapı yok galiba. Gelmeyin. O yüzden benim geri açılmam lazım. Geri geri gitmem lazım. Sonra bu kapı tekrar açılabilir inşallah. Başka bir şey yok. Tamam, hazırım. Alıyorum.
Got it! I can open parts and service now. Oh, come on!
Bırakıyorum ya bu oyunu burada. Uf, daha fazla katlanamayacağım çünkü yeter. Gerçekten oyun sinirlerimi çok bozdu. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve Five Nights at Freddy serisinin hemen devam etmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Bu gece benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.